Ali elbise gibisin ya. Sen nesin? Ben normal bir insan. Kendi aklın hakkında konuşsam biraz. Yani benim zihnimle dalga geçiyoruz.
Oğlum bu çocuk psikopat olabilir ha. Bak.
Ali elbise gibisin ya. Sen nesin? Ben normal bir
Bak şimdi. Bak. Çok iyi bakın bunu analiz. Bak.
Kendi aklın hakkında konuşsam biraz.
Evet.
Gerçekten bir problemi olabilir bu çocuğun.
Ya bu çocuk okul çıkışı vurmaya gitmiş olabilir arkadaşı yani.
Ya da sana yazıklar olsun da demiş olabilir çünkü. <laughs> İkisinden biri ya.
<chuckles> Kötü.
İkisinden biri yani.
Yani benim zihnimle dalga geçiyoruz.
Oğlum ben Güngören'de okudum bak Haznedar'da. Bizim orada biri birine ters baktığında bıçaklıyorlardı. Hani anladın mı?
<chuckles>
Böyle değerli bir yılana dönüşeceksin falan böyle hı falan yapmaya gerek yok. Bunu düşünürken seni bıçaklamış oluyorlar normalde.
Soldaki çocuk hayatı dublaj gibi durmuyor mu?
Oğlum bak bizim okulda böyle bir şey yapsalar sülalesini öldürürler muhtemelen ya.
Ya babamla ne alakası var?
Babam bu okulda olmasa seni 50 kere burada dövdü.
Ha, bir kere babamın bu okulda olması beni nasıl etkiliyor?
Bizim şikayet ediyor ya lan.
Ne şikayet etmesi lan? Şikayet etmiyorum. Bana saldırdığınız için idareye şikayet ediyorum. Sözde bir adaletiniz mi?
Oha! Nasıl ya?
Ne dedi?
Bak.
Sözde bir adaletiniz mi?
Bir adaletimiz var falan yapıyor böyle.
Yok.
Oğlum bizde adalet bizim okulda kimin bıçağı daha büyükse oydu yani.
Evet.
Ben hep haksızdım o yüzden.
<chuckles>
Şimdiye size bir camdan uçmuştu. Abi camdan uçsa iyi. Bak keşke camdan uçsa. Bizimki o zaten şakalaşmamızdı. Birbirimizi camdan aşağı atıyorduk yani. Beni atıyorlardı.
<laughs>
Şakalaşıyorduk anladın mı? Bu şakaydı bizde.
Harbi gerizekalı.
<laughs> Oh! <laughs> Dediğine bak. İyi günler deyip dışarı falan çıkıyor oğlum. Aa!
Attım bu arada sana bir tane.
Aa! Oğlum beynim uyuştu lan nasıl ya?
Çocuğun hayatı Amerikan filminden fışkırmış gibi.
Kullanıcılara uygunsuz olabilir diyor Caner.